Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar canlı yayında çok soruldu. Özel görevler nasıl yapılır? İşte atıyorum insanüstüler kimlerdir? Ondan sonracığıma işte Deadpool nerede bulunur gibi arkadaşlar çok sorular geldi. Ben size ufaktan bir yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Özel görevlerde arkadaşlar gerçekten çok güzeller. İzolar enfes. Ben izoları çok beğendim. İzoları çok leziz arkadaşlar. Onu baştan bir söyleyeyim şöyle. Hepsini topladığınızda hatırı sayılır izolar var. Ki izo sıkıntısı çeken benim gibi arkadaşlar için. Ki bu aralar pek çekmiyorum ama <laughs> bu işin geleceği hiç pek belli olmuyor açıkçası. Nedir arkadaşlar? Bakalım görevler. Kral mı soytarı mı? Fantastik korkular, insanüstü nefret, normal nefret, korku ve arkadaşlar şövalye bavul dolusu duygular. Bu arkadaşlar en aşağıdaki S5 görevleri. En son gelen şövalye zorluk seviyesi için her bölümü full en az 4 yıldızlar, en fazla 4 yıldızlarla tek tur atmanız lazım. Bunun serisini çekiyorum. Kanalda birinci serisi var. Diğer seride arka arkaya gelecek arkadaşlar. Çok hızlı şekilde yapacağım bir. Diğerlerinde normal görevleri yapıyorsunuz. Hepsi birer kere. Fakat şuradaki korku arkadaşlar 5 kere mi yapılıyor? 3 kere yapılıyor arkadaşlar. 3 kere. Şöyle tıklayıp baktığımızda izolar veriyor. 3 tane 10 binlik veriyor. İkinciyi yaptığınızda yine 3 tane 10 binlik veriyor. Ve sonuncuyu yaptığınızda profil fotoğrafı. Çok önemli tabi. Bir de yine izolar veriliyor. Abi bu izolar gerçekten çok önemli. Bilmek lazım değerini. Peki arkadaşlar bu görevler nasıl yapılır? Kral mı soytarı mı görevine baktığınızda istediğiniz herhangi bir macerada biliyorsunuz bize verdikleri 3 yıldız bir psiko var mesela. 3 yıldız psikoyu kullanarak arkadaşlar Deadpool veya Kara Panter'i 15 kere yenmeniz. Yendiğiniz karşılığında bunu alacaksınız, bu bir. İkincisi fantastik korkular. Herhangi yine bir zorluk seviyesinde veya herhangi bir macerada hiç problem değil. Psikoyu kullanarak arkadaşlar fantastik dörtlü kahramanlarını 15 kere yeneceksiniz. Biliyorsunuz 4 tane fantastik dörtlü var. Ben birazdan göstereceğim hepsini. İnsanüstü nefret. Bu da arkadaşlar yine Psiko'yla insanüstü şampiyonları 20 kere yeneceksiniz. 20 kere yenmeniz lazım. Kimdir bunlar? Hepsini göstereceğim. Nefret neymiş arkadaşlar? Dilediğimiz herhangi bir zorluk herhangi bir tane macerada hiç önemli değil. Ağır saldırı kullanarak rakibi 10 kere yenmeniz lazım. 10 kere. Yani basit bir yere girin abi. 10 kere yenin. Çok rahat bir şekilde. Çok kolay bir görev bu arada bu. Bu gerçekten çok kolay görev. O zaman birazdan da göstereceğim yine. Korku da arkadaşlar dilediğin herhangi bir sosyete psikoyu kullanarak herhangi bir noktada son vuruşu özel saldırı birle yapacaksınız. Gayet basit. Şimdi gelelim arkadaşlar. Peki bu karakterler kimdir, neyin nesi? Özellikle insanüstüler çok fazla soruluyor. Şurada arkadaşlar filtre bölümünde etiket diye bir şey var. Şurada sağda görüyorsunuz etiket ekle diye bir şey var. Burada arkadaşlar etiketleyebiliyorsunuz. Mesela örgüt kısmına geldiğinizde bakın abi burada insanüstü etiketi var, görüyor musunuz? İnsanüstü etiketini bir kere tıklayın.
Ve onaylayın arkadaşlar. Burada insanüstüleri göreceksiniz. Şöyle baktığınızda toplamda 5 tane insanüstü karakter var oyunda. Quake, Medusa, Karnak, Kamala Khan ve arkadaşlar Black Bolt. Bunlardan herhangi bir tanesini knockout etmeniz yeterli. Ama knockout ederken ağır saldırıyla falan edin veyahut da özel saldırı birliği edin ki diğer görevleri de yapmış olun. Karakter bunlar. Bunları macera içerisinde bulacaksınız veya bulduğunuzda gireceksiniz. Özellikle kolay olan bölümlerde bunlar arkadaşlar gondikleyebilirsiniz. Onun dışında Fantastic Dörtlü vardı. Fantastic Dörtlü'ye kimler dahilmiş? Etikete gelelim. Ve Fantastic Dörtlü'ye bakalım arkadaşlar. Nerede Fantastic Dörtlü? Burada abi. Fantastic Dörtlü'de arkadaşlar 5 kişi var. Bir tanesi Super Skrull. Geri kalanı bildiğiniz Fantastic Dörtlü. Yani Super Skrull da Fantastic Dörtlü takımına dahilmiş arkadaşlar. Yine bunları da knockout ettiğinizde ISO görevlerini yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben size bir iki tane tabi zaman o kadar kısıtlı ki arka arkaya videoları çekiyorum arkadaşlar. Hepsini arka arkaya çekiyorum. Çok araştırma şansım şimdilik olmadı. Ama şöyle labirente giden yolun birinci bölümün 6. kısmı arkadaşlar. Buraya geldiğinizde mesela Psiko ile girin abi. Direkt karşınıza Deadpool çıkıyor. Şurada 2 enerji karşılığında Deadpool var arkadaşlar. Bu Deadpool'u knockout ettiğinizde o görevlerden bir tanesini yapabiliyorsunuz. Yani şuraya gelip baktığımızda şu birinci sırada kral mı soytarı mı görüyorsunuz. Bir kere görev yapılmış. Geldim test etmiştim zaten. Bir de şurada nefret görevi var. Ağır saldırıyla knockout et görevi var. Buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Buraya girdiğinizde nerede bizim Psiko? Psiko'yu alın abi. Rakibinizin de 3000 canı var. Yani sürekli ağır saldırı oynayarak bile adamı gondikleyebilirsiniz. Şöyle birazcık canını götürelim. Geri kalanını ağır saldırıyla aldığında arkadaşlar iki görevi birden pat pat vermiş oldu. Bu şekilde hem Deadpool görevini hem de ağır saldırı görevini arkadaşlar aynı anda yapabilirsiniz. Şöyle baktığınızda göreceksiniz ki yukarıdaki kral mı soytarı mı alay konusu görevi 2 olmuş. Nefret görevi de 2 olmuş. Eğer atıyorum Deadpool'u fazladan dövdüyseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani ağır saldırı görevi için söylüyorum ki ağır saldırı görevini yapmak kendi başına daha kolay. Yine labirente giden yolun birbirine girin abi. Hiçbir şey yapmayın. Burada arka arkaya dizili arkadaşlar birçok gundimiz mevcut. Bunları da arkadaşlar direkt ağır saldırıyla dövebilirsiniz. Yani büyük ihtimalle 1 veya 2 tek ağır saldırıya da GG olabilir ya da 2-3 neyse artık. Hani karakterinizin seviyesi neyse. Atın abi siperi, vurun ağır saldırıyı, hop ağır saldırı görevi gelmiş oldu. Yani burada yapacağınız yolculukla şöyle bakın nefret olmuş 3 mesela.
Devam edelim. Hepsini tek tek aldığımda arkadaşlar 10 tane görevi tamamlamış olacağım. Ve bu sayede de izolarıma kavuşmuş olacağım. Gel tekrardan. Tabi burası çok ufak bölüm olduğu için elemanlar oynamıyor bile yani. Normal ağır saldırıya çıkıyorsun. Bir tane daha yaptım. Aslında keşke bunu da insanüstü yapsaymış. Yani yol üstünde insanüstü yok. Mesela çıkayım buradan. Tek tek bakabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla vaktim olmadı. Yani çok kısa bir bakış oldu. Orada Deadpool'u gördüm. Deadpool'u buldum ama diğerlerinin ikiye bakayım. İkincisinde var mı insanüstü bir karakter? Yol üzerinde. İki daha birinin hemen hemen aynısı. Yok. İlk seride gözükmüyor. Aynı mevzuyu burada da yapabilirsiniz. Bir adım gidersiniz. Veyahut dediğim gibi Deadpool'un olduğu yerde iki enerji karşılığında her iki görevi de birer kere yapmış olursunuz. Lan bunda niye girdik yahu? Vay arkadaş. Psiko'yu al. Ağır saldırını yap. Eğer aranızda işte atıyorum insanüstülerin nerede olduğunu bilen varsa en yakında yorum bölümüne mutlaka yazın. Diğer arkadaşlarımız da bundan faydalansın. L1 ile knockout etme kısmına geldiğinizde biraz daha güçlü bir yere girersiniz. Mesela random yine bir yere gireyim. Mesela bunda tamamen sallamasyon yapıyorum. Mesela 3'ünü şuraya gireyim abi. Buraya bir giriş yapayım. Aynı şekilde Psiko ile gireyim. Direkt önüme bu arkadaş çıktı. Yine şey tutturamadık. <laughs> Nedir o? İnsanüstü tutturamadık. 8000 canı var. Bu mesela biraz uğraştırır. Mesela bu uzun sürer mesela. Daha böyle düşük bir yere. Ya da bir deneyeyim bakayım 8000 can iyi midir bir bakalım. Bu arada karasına falan bakmadım. Yani adamı L1 ile nakavt etmeye çalışacağız. Oo, bu dövüş uzun sürer hacı. Oba, <laughs> engellenemez saldırı falan. Sen hayırdır ya? Ver L1'i. Bu da L1 ile nakavt etme görevi. Yani bir tek insanüstüyü bir de Mr. Fantastic Dörtlüyü bulmak lazım. Şöyle baktığımda Nerede? Ağır saldırı 5 kere bile yapmışım. Korku da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kere olmuş. Bunu 5 kere yapacaksınız. Ama toplamda 3 çarpı 5 sanıyorum. Aynen, toplam 15 kere yaptığınızda hatlı sayılır izolara ulaşacaksınız. Arkadaşlar görevler bu şekilde yapıyor. Etiketleri de yine şampiyonlardan gelip insanüstü ise insanüstü. İşte atıyorum mesela fantastik dörtlü ise fantastik dörtlü. Veya iler başka zamanlarda başka bir şey lazım olur. İşte atıyorum mesela nedir abi? Metal karakter lazım olur. O zaman metalleri etiketlersiniz. Sonra kaldırırsınız yine. İşte atıyorum ne lazım sana? Kıdemli lazım mesela, değil mi? Kıdemli de şu anda <laughs> oyunda bir tek <laughs> lan 7 sülalesi de var ha. Neyse. Bu Gundi mesela gibi arkadaşlar etiketi de kullanabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Özellikle ISO'ya ihtiyacı olan veya gelecekte olabilme potansiyeli olan arkadaşlar için bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi fantastik dörtlü ve insanüstüler için yakınlarda bir yer varsa onları videonun altına yazarsanız arkadaşlar onun da videosunu çekerim. Onu da yaparım. Hem isminizi de söylemiş oluruz. Adınız en azından anılmış olur. Yani Mucac aleminde siz de varsınız zaten. Böylece güzel bir yardımlaşma platformunda kurmuş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.